Nasıl olur? Yağız bu.
Kız bak, mesela bana dese ki evinin kadını çocuklarının anası olacaksın. Hemen o dakika giyerim ben o gelinliği. Hiç beklemem sözü bitsin. <laughs> Ay öyle bir aşk işte. O da beni çok seviyor. Gerçek aşkı sende buldum diyor. Ay, zamanında bir kız varmış. Çok üzmüş bunu, çok kırmış kalbini. Sen benim en büyük şansımsın diyor. Seninle tekrar hayata döndüm. Dirilttin beni diyor. Keşke daha önce tanışsaydık diyor.
Ya Melek, eğriysen gidelim mi artık? Benim önemli bir işim var. Kalkmamız gerekiyor.
Kusura bakmayın. Ben size de yük oldum ama Nermin Hanım tembihledi beni. Başına bir şey gelirse Yağız'ı ara diye telefon numaranızı verdi. Özür dilerim. Sizi de zor durumda bıraktım.
Anne, anne.
İffet'in bahsettiği adam yazmış. Sevgililer mi ya? Nasıl ya? Ay başım.
Melek?
Başım. Ay başım.
Eylül?
Eylül mü?
Allah kahretsin. Kusura bakmayın, rahatsız ettim. Cüzdanım bende kalmış da.
Cüzdanım mı? Siz tanışıyor muydunuz?
Asıl siz tanışıyor muydunuz?
İkinize de tanışıyoruz. Tesadüf işte. Yağız, yani Yağız Bey. Benim önceden çalıştığım kafeden tanıdığım. Kendisi benim eski patronum.
Biz de Eylül'le ortaokuldan beri arkadaşız. Ne tesadüf değil mi?
Öyle. Garip bir tesadüf.
Siz de galiba...
Ha, Melek bizim...
Başım, başım,
Melek, iyi misin?
başım, başım çok fena.
İyi misin?
Başım, başım çok dönüyor.
Dur şöyle dur gel.
Göl havası iyi gelir diye düşünmüştüm ama bir anda fenalaştım yine.
Niye böyle oldu ki? Karşılaştığımızda gayet iyiydin.
Ben zaten bir anda bir kötü oluyorum, bir iyi oluyorum. Ben de anlayamadım ne olduğunu.
Bir doktora gitsen. Belki de önemli bir şeyin vardır.
Madem öyle kendin götürseydin.
Niye canım? Kocaman kız kendisi gidebilir. Dün zaten annemle teklif ettik ama istemedi.
Annenle mi?
Ha, evet. Melek ev işlerinde anneme yardım etmek için bizim evde çalışmaya başladı.
Demek Melek annenin yanında çalışıyor.
Evet, yeni başladı. Ha, dün temizlik yaparken deterjandan zehirlenmiş. Aslında iyi gibiydi ama sonra buraya geldi, fenalaşınca da beni aradı. Ya Melek, ben seni eve bırakayım. Benim önemli bir işim var. Zaten buraya gelmek için önemli işimi erteledim.
Al şu cüzdanını da hadi.
Biz Eylül'le biraz daha oturalım burada. Sana da çok zahmet verdim. Teşekkür ederim. Kusura bakma.
Peki, sen bilirsin. Kafede seni bekleyeceğim. Konuşmamız gerekiyor.
Oh, iyi geldi hava.
Daha iyi misin? Su falan ister misin?
İyiyim iyiyim, istemem.
İyi, kendin bilirsin.
Ne o? Eski patronunla sevgili oldum diye trip mi yapıyorsun bana?
Hayır saçmalama, yok öyle bir şey. Ben sadece onların evinde çalıştığını saklamana üzüldüm. Hayır bu utanılacak bir şey değil ki. Niye söylemiyorsun? Ben sanki bir şey mi söyleyeceğim? Hem sen niye bana sevgiliyiz diye yalan söylüyorsun?
Yalan söylemedim ki. Gerçekten sevgiliyiz.
Nasıl yani?
Yağız şimdi eski çalışanının yanında açık vermek istemedi. Ailesi de bilmiyor bizim sevgili olduğumuzu. Gizli yaşıyoruz.
Sen şimdi bunların evinde çalışmıyor musun?
Ay çalışıyorum, orası doğru. Ama zaten böyle sürekli aynı evin içindeyken aramızda bir yakınlaşma oldu. Ama ben çok direndim. Hiç istemedim. Çalışıyorum çünkü ben orada. Ama Yağız çok aşıktı. Vallahi ne yaptı etti beni de ikna etti. Ben de şart koştum. Kimseye söylemeyeceğiz dedim. Ben o evde çalışıyorum sonuçta. Şimdi Adnan Bey de ters adam, Yağız'ın babası biliyorsun. Ay neme lazım. Ay kıyamam ya. Senin yanında da rol yapmaya devam etmek zorunda kaldım. Neyse ben akşam alırım onun gönlünü.
Anladım.
Şunlara bak şunlara, ne kadar güzeller değil mi? Ay başım.
Melek.
Başım. Ay başım.
Eylül. Umarım Eylül yanlış anlamaz.